Kadar yüksek kalori beslenmek hep bize kanserin e, altyapısını hazırladı.
Kütahya Belediyesi'nin katkılarıyla gerçekleştirilen Kanserde Erken Tanı Hayat Kurtarır konulu sağlık söyleşisinde konuşan onkoloji uzmanı doçent doktor Murat Dinçer, kanserin çağımızın hastalığı olduğunu söyledi. Dinçer, kanser hızla artan bir hastalık. Son yıllarda görülme sıklığında artış gözlemleniyor. Bunun en önemli sebebi artan yaşam süresi. Kanser yaşlılarda daha sık görülen bir hastalık. Ayrıca günümüzde insanların yaşam tarzları değişti. Oturduğu yerde hareket etmeden yaşayan bir toplum olduk. Bu hareketsizlik obeziteyi ortaya çıkardı. Obezite kanserin önemli sebeplerinden biri. Sağlıksız beslenmeye başladık. Sağlıksız yiyecekler tüketmeye başladık. Bunlar bizi etkiledi dedi. Onkoloji uzmanı doçent doktor Murat Dinçer alternatif tıp konusuna da değindi. Kanser tedavisinde son zamanlarda alternatif tıp tedavisinin yaygınlaştığını söyleyen Dinçer, bizler alternatif tıpa karşı değiliz. Ama alternatif tıp tedavisini uygulayan kanser hastalarının doktor kontrolünde uygulamalarını istedi.
E, yani insanlar eskiden yiyeceklerini daha güç elde ediyorlardı belki. Ya da yiyeceklere ulaşmak için kilometrelerce yürüyorlardı. Bir fiziksel aktiviteleri vardı. Her şey doğaldı. E, gübreyi bilmiyorlardı. Unu daha elde etmemişlerdi ve rafine şekeri tanımıyorlardı. Rafine şeker olmadığı için e, biz doğal olarak, insan olarak hep şekeri meyvelerden alıyorduk. Ama sonra unu, şekeri ve tuzu icat ettik. Üç beyaz zehirle tanıştı insanlar. Kilo almaya başladılar. Hazır beslenmeye başladılar. Daha sonra televizyonlar geldi ve cep telefonları geldi. Bir elektromanyetik dalga havuzu yarattık ve bir radyasyon alanının içinde kaldık. Bunlar da tabii ki e, kanser sıklığını arttırdılar. Fakat şöyle bir güzelliği var. Aslında tüm kanserlerin üçte ikisinden korunmak mümkün. Yani e, biz bazı doğruları yaparsak kanserle karşı başa çıkabiliriz. Kanser olmayabiliriz. Aslında bence de en önemli şey herhalde hasta olmamak. E, ne, ne, neler yapılabilir dediğimizde bir kere diyetinize dikkat edeceksiniz. İşte sigara içmeyeceksiniz. E, mesleki etkilerim çok önemli. İş ve işçi sağlığı, e, çevre koşullarını iyi değerlendirmek lazım. Alkolden mümkün mertebe uzak durmak, çevre kirliliği, yiyecekler, katkı maddeleri, bunların hepsi kanser neden oluyor. Bunların bir şekilde kısıtlanması kanser sıklığını azaltacak.
Nükleer tıp uzmanı Doktor Suna Ertok da yaptığı konuşmada kanser tedavisinde nükleer tıpın önemine değindi.
Kanser hastalığında kullanılan nükleer tıp tetkiklerinden en çok kullanılanları tiroid sintigrafisi, iyot tarama sintigrafisi, kemik sintigrafisi ve pozitron emisyon tomografi yöntemi. Pozitron emisyon tomografi gelişen teknolojinin gerçekten önemli bir katkısı. Kanserle savaşta bizim için önemli silahlarımızdan bir tanesi. Tanı anlamında çok önemli katkıları var.